He. Var mı lan benim gibi girebilen?
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
He.
Ehliyeti kasaptan aldığın ortaya çıktı, tırcı diye bizi yedin, dört yaşındaki çocuk daha iyi girerdi.
Bu ne lan? Yarram. He? Fake. Bak. Mustafa yüzü dik. He. Bu da mı fake? Amın düdüğü.
Rahatsız ya.
Abi yanlış anlama ama ehliyetinde seri katil gibi çıkmışsın.
Bu kim? Benim Mustafa yüzü dik.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Mustafa. Bak.
Yalan atma, gerçek olsa CHİPS yazardı üstünde.
Mustafa yüzü dik. He. Ha siz resmi şey yapıyorsunuz.
Rahatsız ya.
<laughs>
Abi ben daha doğmadım, beş aylığım, beni doğursana.
Burada on yedi yaşındaydım ça. He, on yedi yaşındaydım. He. İlk ehliyet resmim bu. He. İlk ehliyet resmim. He. He. <laughs> He. on yedi mi? He. Baksana daha, daha, daha sakalım göt tüyü gibiydi. He. Oğlum bu zamanlar ben çok psikopattım lan. Adam dövüydüm. He. Adam dövüydüm. Baksana tipime, saçıma, sakalıma. Bu zamanlar herkes benden korkuyordu. Okulda, okulda, okulda dayak yiyen Türkler Mustafa abi, Mustafa abi bizi dövdüler diye geliyordu. He. Bu zamanlar ben gangstaydım amına koyayım. Çeteydim. He. He.
Abi bir şey demek istiyorum, sen o yaşta tır ehliyeti alıyorsun, biz bu yaşta sadece otuz bir çekiyoruz, ak biz ne anlarız.
Tabii. O da güzel. Bak bu da mı fake? Amın düdüğü. Bu ne bu? Ne bu? Ne bu?
Tacho. Bu tacho. Bunu takıyorsun tıra. Saatlerini her şeyini şey yapıyor. He. Tacho. Takograf. Bak çip var. He. Bak. Amın düdüğü. Bu da mı fake? Eşek. Bu da winch ehliyeti. Winch. Winch. Winch.
Abi ben ehliyetimi alalı iki gün oldu, babamın arabasını yeni çizdim, bu performans kremle alakalı bir şey mi ve bir kere performans krem der misin?
He. Bak. Magnum. He. Bu ehliyet. Bu ehliyet Moffey forklift ehliyeti. He. Bak bak bak. Bu ehliyet külevinç ehliyeti. Külevinç. Külevinç. He. Siz beni yayıncı sanıyorsunuz. Ben de o yüzden size diyorum ben yayıncı değilim. Ben her boku sürerim. Vinç, külevinç, tır, otobüs, kamyon, çöp kamyon, eksik excavator. Her şeyi sürerim. He. Yarrak gibi adamım. Pasif adamım ama kafam çalışıyor. Ailemi geçindirmek için mecbur bu ehliyetleri aldım. He. Bunlar benim, bunlar benim okuma yazmam. Üniversitem bunlar benim. He. Üniversitem bunlar benim. Bunlar olmazsa benim çoluğum çocuğum ekmek yiyemez. He. He. Bunlar benim üniversite diplomam. Diplomam bunlar benim. He. İki senemi verdim bu ehliyetlere. Yedi bin pound param gitti. He. Tabii. Uçak, uçak, uçak. Ben anca yerdeki şeyleri sürüyüm. Yerdeki şeyleri sürüyüm. He. He.